Vatan fedakarlıktır. Ne kadar doğru bir cümle biliyor musun? Vatan fedakarlıktır. Çünkü devlet sana, vatan demek aile demek. Devlet sana iş imkanı sağlar, güvenlik sağlar, adaleti sağlar. Düşman sınırı geçtiği zaman ilk iş gelip evini bombalayacak. Vatan demek aile demek. Vatan fedakarlıktır. The Reader, Kate Winslet. Onun bir filmi vardı. Okuyucu diye. Gardiyan bir kadın, S S subayı ve e, avukat bir çocuğun ilişkisini anlatıyordu. O filmi izledim. Tamam. Daha önce izlemiştim. The Reader, okuyucu. Bu Titanic'teki oynayan ablamız var ya, hafif balık etli, güzel kadın, köşe suratlı. Onun filmi. O filmi izledim. Ondan sonra aklıma şey hikayesi geldi. bin dokuz yüz on dokuz yılında bizim o meşhur avukat tabutçu adamın hikayesi geldi. Onu anlatmak istedim. Bu biraz daha böyle doğal, kendiliğinden gelişen bir şey olacak. O yüzden videoyu ister izleyin, ister izlemeyin. Hiç önemli değil. bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal şeye gidiyor, Samsun'a gidiyor ve milli mücadeleye başlıyor. Bundan sonra da abi tabii fedakarlıklar, Kuvayi Milliye, çeteleşmeler, hepsi hareketler filan. İstanbul'dan da Anadolu'ya, İstanbul tabii şey, sanayi, payitaht, Anadolu'ya gizli gizli silahlar kaçırılıyor. Mimmim tarikatı, şey Mimmim örgüt, tarikat ne ya, örgütü, Türk örgüt. Burada da böyle bir adamın bir hikayesi var. Buruk bir hikayesi. Vatan fedakarlıktır. Ben bu hikayeyi hep sevmiştim. Bu filmi izledikten sonra dedim ki lan dedim bari bunun da videosunu yap. Zaten YouTube'un da bu yanını seviyorum. Kendin olabiliyor. bin dokuz yüz on dokuz yılı avukat bir tane kardeşimiz bir kızı beğeniyor. İşte kıza görücü gidiyorlar, istiyorlar. Kız da adam beğeniyor. Konuşuyorlar, sohbet ediyorlar. Tam birbirlerine uyuyorlar. Ondan sonra kız çeyizler hazırlamaya başlıyor, şey yapıyor, ediyor filan. Hani artık genç kızların o duygusal dünyası var ya, oraya kapılmış. İşte hani evlendiğim zaman ki o sonuna kadar mutlu yaşayacağım olay. Abi aradan iki üç ay geçiyor. Ondan sonra mahallede dedikodular çıkmaya başlıyor. Aslında çocuk avukat değilmiş. Çocuk tabut taşıyan bir hamalmış. O hikaye yalanmış. Tabii kızın içine kurt düşüyor ama kız tabii inanmak istemiyor. Çünkü adamın konuşmaları bilmem ne bir şey.
Konuşmaları bakıyor ki hiç de hamal gibi değil. Ama içine kurt düşmüş bir kere. Ondan sonra araştırıyorlar, bakıyorlar. Adam harbiden tabut taşıyor. Harbiden tabut taşıyor. Bu avukat olan adam. Kadın şok, şaşırmış. bin dokuz yüz on dokuz yılında oluyor bu olay. Tabi ondan sonra nişana atıyorlar. Adam adamla konuşuyor. Adam hiçbir şey diyemiyor. Hiçbir şey diyemiyor. Hiçbir açıklama yapamıyor. Ben videoyu uzatıyorum. Bunun kısası da var. Onu da izleyebilirsiniz. Neyse abi. Nişan atılıyor. Olay bitiyor. Aradan geçiyor beş yıl. Sene bin dokuz yüz yirmi dört. Milli mücadele kazanılmış. Cumhuriyet ilan edilmiş. Ülke kurtarılmış. İnsanlar refah. Neyse bu kadın evleniyor. Bir tane oğlu oluyor. Beyoğlu'nda gezerken bu avukatı görüyor. Takım elbiseyle bakıyor ki avukat. Gidiyor, hanımefendi müsait misiniz diyor. Şaşırıyor böyle. Sizinle diyor bir çay içmek isterim diyor. Kadın da şaşırıyor, tamam hani avukat görmüş, hani hamal değil. Ondan sonra bürosuna gidiyorlar. Kadın bakıyor ki tabela var. Tabelada adamın ismi yazıyor. Ondan sonra içeri giriyor, çalışanlar var. Beyefendiye hitap ediyor. Beyefendi diyorlar. Kadın iyice şaşırıyor. Ondan sonra adam hikayeyi anlatmaya başlıyor. Diyor ki biz o zaman Anadolu'ya tabutlar içerisinde silah taşıyorduk. İngiliz teşkilatı da bizi fark etmesin diye o numarayı bozamadık. Ben o gün o zamanlar hamallık yapıyordum. İngilizlerin beni öyle bilmesi gerekiyordu. Bundan dolayısıyla size kimliğimi ifşa edemedim diyor. Ve kadın gerçeği öğreniyor. Kadın şok. Güzel bir sohbette nezaketle ayrılıyorlar. Kadın evlenmiş, bir tane oğlu olmuş. Yani düşündüğün zaman bu hikayede öyle işte. Kapatılır.